Nasılsınız? Başkanım şeref. Merhaba. Nasılsınız? Merhaba.
Diğer gelen aday adaylarını adama soruyoruz. Adın nedir, soyadın ne, ne yapacaksın kardeşim, nereden geldin? Hatice Gül'e soruyor, nerede doğdun, nereden? <laughs> Tamam, tamam. Aa, işte şey için, Abdül Batur için öyle bir sıkıntımız yok. Zamandan tasarruf. Ee, onun o o o o, <laughs> o konularıyla ilgili herhangi bir şey söylememize gerek yok.
Tanıyan tanımışsın diyorsun.
Yani bizim bildiğimiz, tanıdığımız, hep şunu söylüyoruz. Ya lütfen İzmir'e bizim bildiğimiz, tanıdığımız, güvendiğimiz, kafamızda soru işareti olmayan, İzmir'in sorunlarını bilen, İzmir'in sorunlarını çözecek, biz kapısını çaldığımız zaman açacak, e, bizim taleplerimizi yapabiliyorsa yerine getirecek. Başka ne istiyoruz ki? Bunları istiyoruz diyeceğiz. Ee, bizim bilmediğimiz, tanımadığımız, İzmir'i tanımayan, İzmirli'yi tanımayan, İzmir'in sorunlarını çözemeyecek insanları, kadroları lütfen getirmeyin. Bir sene, iki sene, üç sene adam buraya İzmir'i tanıyacağım diye uğraşır.
Adaylıktan sonra ilk sivil toplum örgütü ziyaretim. Büyükşehir Belediye Başkan aday adaylığından sonra e, ilk size geldik.
Bizim için şeref tabii.
Biliyorsunuz geçmişte, geçtiğimiz dönem iki bin on dokuzda da yine Büyükşehir Belediyesi ile ilgili bir talebimiz olmuştu. Aday adaylığı süreci gelişti. Daha sonra iki aday masada kaldık. Tunç Başkanım bir de ben. E, Tunç Başkanımızı e, değerlendirdi Genel Merkezimiz, Genel Başkanımız. E, bizi de Konak'ta görevlendirdi. Bu benim için ayrı bir onurdu. Ben Genel Başkanıma, Genel Merkez yöneticilerime teşekkür ederim. Yani dört dönem bir yerde belediye başkanlığı yaptıktan sonra Konak'ta değerlendirmemiz bizim için bize verilen bir onurdu. Bu süreç içinde de e, Büyükşehir Belediye Başkanımızla gayet uyumlu bir şekilde çalıştık. Beraber projeler ürettik. Herhangi bir sıkıntımız oluşmadı. Abi kardeş, kardeş kardeş bu noktaya kadar geldik. Şimdi neden aday olduk? Onu cevaplayalım. Neden aday olduk? Baktık yani İzmir'de açıklamamda şunu söyledim biliyorsunuz. İzmir tecrübe ister. Aday, adayı tarif ederken şöyle dedik. İzmir tecrübe ister. İzmir samimiyet ister. İzmir, İzmirli ister. Yani baktık böyle bir dışarıdan bir kuşatmaya doğru gidiyor bu iş.
Evet. Ne yazık.
Yani alternatif olarak bizim de sahada olmamız lazım. Biz bu yirmi beş senedir, otuz senedir bu partimize hizmet ediyoruz. Ben tecrübem var, belediyecilik tecrübem var. Konulara hakimim, İzmir'i tanıyorum. Siz de beni tanıyorsunuz.
Bu konuda herhalde kuşkunuz yok. Yani elimizden geldiğince Konak'a da bu dönem içinde işte planlarını yaptık. Elimizden gelen samimiyeti gösterdik. Bu süreç böyle devam edecek. Ben şu anda şunu yapacağız, bunu yapacağız demek yanlış. Aday adayız. Bir Büyükşehir Belediye Başkanımız var. O da Cumhuriyet Halk Partili. Onun o makamda oturduğu müddetçe ona da saygı göstermemiz lazım. Bu sürecin de centilmence geçeceğine inanıyorum. Çok değerli arkadaşlarımız aday oldular. Onlara da başarılar diliyorum. Ee, bu süreci böyle güzel bir şekilde götürmek en büyük dileğimizdir. Genel merkezimiz takdir eder. Görev verirse en iyi şekilde yapacağıma siz de eminsiniz, ben de eminim.
Bir tane bulaşık tepsiyle getiriyorsun.
Onun için bu göreve talip olduk. Neticede karar genel merkezin. Beni kabul ettiğiniz için hep eski dostlarız zaten burada. Hiçbir tane yabancı yok. Birbirlerimizi her zaman kucaklaşan, bir arada olan, olmayı beceren, işte eski başkanlarım var burada. Abim zaten yıllardır bu güzel organizasyonun başında ve yıllardır devam edecek gibi görünüyor, değil mi Ahmet abi? Değil mi? Sen bir takılmadın daha bir şey. Ee, sizlere e, tekrar teşekkür ediyorum. Ee, yolumuz açık olsun.
Brandayla kapanılacak. Daha sonra da yeşil, buraya ağaçlandıralım dedi. Çırpı, mevsimlik çiçek falan. Sarışın dedi olur mu böyle? Ne yapacağız dedim. Alın bakalım. Onu güzel bir gece olsun. Tamam, onu organize edelim. Kadın e, ve aday adayımız var konakta. Yanlış söylemiyorum var. E, konaktan e, aday adayı değerlendirmek istedim. E, senin eski mesai arkadaşının her gelene söyle. Söyleme.
Kişiyle ilgili şimdi bir şey söyleyebilir miyim ben?
Söyle, söyle. Ben söyleyeceğim. Sen söylemeyeceğim.
He.
O benim hafta on gün içinde bir toplantı yapacağız. Ulusal televizyon.
Ediyoruz. Ee, Narlıdere'den sonra güzel projeler ya da farklı bir şeyler düşünüyor musunuz? Bir, bir de geçmişten evet düşündüğünüz herhangi bir şey olur mu? Ee, bunu öğrenmek istiyorum. Bir de
De oraya oturuşum, oturuşunda bizim de katkımız olursa ne mutlu bize.
Çekiyorum efendim.
Eyvallah.